Merhaba arkadaşlar, Tahmin Oyunu kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için en iyi 10 Türk dizisini sorduğumuz bir tahmin oyunu hazırladık. Sıralama IMDb'de izleyicilerin verdiği oylar ile belirlenmiştir. Bu listede olması gerektiğini düşündüğünüz dizileri yoruma yazmayı unutmayın. Hadi başlayalım. En iyi 10. dizi 2004-2009 yılları arasında ATV'de yayınlandı. Gülse Birsel'in yazdığı durum komedisi. Başroller Gülse Birsel, Ata Demirer, Engin Günaydın. Avrupa Yakası. En iyi 9. dizi 2004-2005 yılları arasında Kanal D'de yayınlandı. Çağan Irmak'ın yönettiği drama türündeki dizi. Başroller Selda Alkor, Özge Özberk, Ali Nuroğlu. Çemberimde Gül Oya. En iyi 8. dizi 1998-2001 yılları arasında ATV'de yayınlandı. Erler Film'in yaptığı drama türündeki dizi. Başroller Türkan Şoray, Şener Şen, Güven Okna. İkinci Bahar. En iyi 7. dizi 2009-2011 yılları arasında Show TV ve ATV'de yayınlandı. Uluç Bayraktar'ın yönettiği aksiyon türündeki dizi. Başroller Kenan İmirzalıoğlu, Cansu Dere, Tuncel Kurtiz. Ezel. En iyi 6. dizi 1996-2001 yılları arasında TRT'de yayınlandı. Çağan Irmak'ın yönettiği drama türündeki dizi. Başroller Derya Alabora, Zuhal Gencer, Fikret Kuşkan. Şaşı Felek Çıkmazı. En iyi 5. dizi 1993-1997 yılları arasında ATV'de yayınlandı. Osman Sınav'ın yönettiği drama türündeki dizi. Başroller Şevket Altuğ, Jülide Kural, Sümer Tilmaç. Süper Baba. En iyi 4. dizi 2000-2003 yılları arasında TRT'de yayınlandı. Komedi ve gençlik türündeki dizi. Başroller Şebnem Sönmez, Engin Alkan, Tuğba Erdem.
7 numara. En iyi 3. dizi 2010-2013 yılları arasında Star TV'de yayınlandı. Serdar Akar'ın yönettiği polisiye türündeki dizi. Başroller Erdal Beşikçioğlu, Fatih Hartman, Nejat İşler. Behzat Ç. En iyi ikinci dizi 2018 yılında Puhu TV'de yayınlandı. Onur Saylak'ın yönettiği polisiye türündeki dizi. Başroller Haluk Bilginer, Cansu Dere, Metin Akdülger. Şahsiyet. Ve en iyi dizi 2011-2013 yılları arasında TRT'de yayınlandı. Burak Aksak'ın yazdığı absürt komedi. Başroller Ali Atay, Ezgi Asaroğlu, Köksal Engür. Leyla ile Mecnun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu listede olması gerektiğini düşündüğünüz dizileri yoruma yazmayı unutmayın. Bu tarz daha fazla video gelmesi için beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma.